Kendini kandırma Ateş. Bak sen sana ait olmayan bir dünyanın içine girdin. Ve bu dünyada sana ilk kez bir kadın hayır dedi. Ulaşılamaz olmam seni etkiledi. Evet. Ama sen bu etkiyi aşk zannediyorsun. Hepsi bu kadar. Yok yani ikimizin arasında bir şey olamaz. Aşk falan yok. Tamam. İmkansız böyle bir şey.
Ah Ayşen ah. Sen bir türlü inanmıyorsun ama yaktın beni be Ayşen.
Ne yaptın sen Ateş? Biz şimdi ne yapacağız?
Ee, gel tamam mama burada tamam gel. Gel eşkıya gel. Tamam mama burada tamam burada işte gel. Gel gel. Ha, hepsi duruyor. Hiçbir şey yememişsin. Ondan sonra mermi... Ne oluyor lan?
Açmıyor işte, açmıyor.
Babaanne artık zorlama kadını.
Yok yok inat etti ya. İlla arayıp özür dileyecek. Sanki bizim kusurumuz varmış gibi. Yahu nasıl zorlamayayım? Bütün Kayseri'ye rezil olduk rezil. Yılmazlar deyince bütün herkes yaka silkeleyecek bizden.
Ya anne sen beni deli etmek için mi yapıyorsun bunu ya? Ha? Onlar rezil oldu aslında. Ne konuşuyorsun ya?
İşte diyoruz da kime diyoruz? Gelin.
Anne, bak onların çocukları ciğeri beş para etmez bir herif çıktı, tamam mı? O yüzden aslında hepimizin bu kıza bir özür borcu var.
Aa babacığım olur mu öyle şey deme lütfen ya yani.
Ha, siz aslında ateşe dua edin. O olmasaydı kızın hayatını karartmıştık ya.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Kahvaltı yaptın mı?
Yok, yapmadım.
Gel çocuğum otur şöyle sen.
Peki. Şunu da şöyle koyayım. Düşmüş de ezilmesin. Hayırdır Celal amca? Benden bahsediyordunuz.
Doğru. Sayende Ayşe'nin hayatını nasıl kurtardığımızdan bahsediyorduk. Teşekkür ederim.
Aman efendim ne önemi var yani Ayşen için. Yani mutluluğu için.
Eksik olma.
Ateş. Sen gerçekten beni fark edemediğimi fark ettin. Kızımı kurtardın evladım. Gerçekten teşekkür ederim. Sen de artık benim bir evladım sayılırsın. Bundan sonra Süheyla senin ablan,
Hı?
Emir'le Ayşen de senin kardeşindir.
Ben de enişte.
Doğru. Bu durumda <laughs> enişten oluyor. Anne, sen de konuş şu ahretliğinle de arabamı yollarlar, gelip kendileri mi alırlar, ne karın ağrısı, ne yapacaklarsa yapsınlar, alsınlar götürsünler şu kızı.
Ay evet ya, ne o öyle sığıntı gibi kaldı burada.
Zaten kendi kalabalığımız bize yetiyor.
Baba bence uçağa bindirip gönderelim. Sonra bunlar yarın öbür gün kızımızı alıkoydular derler.
Ah.
Demir'e nikah yapmaya çalışırlar.
Doğru, olur mu olur.
Hı, al. Gene Mustafa ile dünür oldun.
Ay!
Olmaz öyle şey.
Olmaz tabii canım.
İki cihan bir araya gelse ben o Mustafa'yla artık dünür falan olmam.
Ya artık babaannem de kendine başka bir ahiretlik bakar.
Ama acele et babaanne. Senin ahirete beş dakika kaldı.
Terbiyesiz.
Ya ben şey için dedim de seni düşündüm ben.
Nerede bu ya? Ah, al işte. Akşam o kadar şey söyledim. Gururuna bastım. Adam soluğu masada almış ya. Hayır, Ömer'i saf dışı bıraktın. Kızı niye öpüyorsun?
Demir? Aa. Nerede bu çocuk? Aman sana ne be Yasemin? Öf ya. Saçma saçma. Hepsinden kurtulduk derken bu sevda başımıza kaldı ha. Ha günaydın.
Günaydın. Tersten kalkmışız yine.
Kalkmışız.
Kalkmışsın yani tersten. Ötünüyordun yine Sevda falan. Duydum.
Yok yanlış duymuşum. Öyle kendi kendime söyleniyordum işte.
Ne? Buyur.
Sen biraz önce bana yol mu verdin?
Ha. Oldu galiba öyle bir şey.
Bak sen. Yontuluyorsun yavaş yavaş.
E bayansın sonuçta.
E tabii senin buralara kadar gelebilmen bile bir mucize. Yavaş yavaş.
Eyvallah bayan.
Allah'ım ya. Günaydın. Hmm. Kıvırcık, günaydın ablasının bir tanesi.
Günaydın Demir.
Ev yuhama artık.
Ne oldu ki?
Onca olandan sonra pes yani. Hayır yani resmen pusuya yatmış böyle kıh, atladı.
Kahvaltı için seni bekledim.
Çıyan çıyan.
Niye? Yeseydin ya.
Yok olmaz, boğazımdan geçmez.
Ya geçer ya, geçmez mi?
Sıcak değil mi?
Değil mi abla ya? <laughs> Ben de onu diyorum vallahi billahi.
Değil mi?
Sıcak değil de nem nem hissedilen fena.
Ne yapışıyor öyle.
Aynen.
Sevdacığım biz ailecek hiç şey yapmayız böyle sıcak havada yapış, ıy, hiç temas yok bizde. Olsun.
Günaydın Yasemin'cim.
Günaydın kocacığım. Damlamışsın hemen.
E sen biliyorsun uykun ağır. Sen uyanamayınca ben de geldim.
Günaydın.
Günaydın.
Ya bu çiçek modası nedir Allah aşkına, yeni çıktı ya. Her yerde bir çiçek şeysi var ya.
Abi neden atıyorsun çiçeği ya?
Dün kafama düşüyordu yılan gibi, aklımı aldı ama.
Geç sen şöyle otur hadi.
Sen nereye gidiyorsun?
Gidiyorum, işim var ya. Geç. Dokunmadım ama tabağa hadi.
Vallahi.
Şey Celal amca, ben sizden abim adına özür dilerim. Yani bu olaylar beni hem üzdü hem de çok mahcup etti. Gerçekten çok sinirliyim abimin yaptıklarına. Bir süre yüzünü görmemek için burada kalabilir miyim?
Tabii yavrum tabii. Bir de soruyor musun? Burası senin de evin sayılır.
Anne coştun yine.
Evladım biz bugüne kadar kapımızdan kimi çevirdik ki bu yavrucağı çevirelim? Hem misafire git denir mi? Allah bereketimizi keser sonra.
Teşekkür ederim Saadet babaanneciğim.
Ya sabır.
Anneciğim ben şimdi gitme dedim bu kıza. Yani ikide bir bunu söyleyip duruyorsun. Ay- ayıp oluyor.
Hadi geç sen. Ben şuradan domates getireyim bostandan.
Ben mi? Hı hı.
Ekmeğine bal kaymak süreyim mi Demir?
Onun şekeri var yalnız. Şuayb abi al.
Bana sürsen ya.
Alayım abi ben onu.
Al.
Ben sana sürerim, sen merak etme.
Ya gerçek aşksan?